beraber evet lütfen. Burada mı? Tabii de burada. Abi adam bizi Ama seçiyor şey buraya mı geldi? <laughs> evet. <çektim. gülüyor> Hazır mıyız? Uçak denizi buraya geliyor. Deneyelim bakalım telefonu. <laughs> Önce poz var. Oraya mı? Önce oraya yapın <laughs> fotoğraflar. fotoğraflar. Serkan Bey çektiniz mi? Başlayalım o zaman buradayız. <laughs> Hazır mıyız? Evet. <laughs> Kardeşlerimin iki yıldızıyla birlikte zaman aynı <laughs> zamanda da bugün daha da farklı <gülüyor> bir gün, <laughs> daha da eğlenceli, <laughs> <bir gülüyor> daha da, <gülüyor> da, <gülüyor> <dağ> da <gülüyor> mutlu bir gün. Neler söyleyeceksiniz günle ilgili sizden başlayalım. Yani açıkçası neler söyleyebileceğimi hiç bilmiyorum ben. Bilmiyorum Emre'nin sunu düşüncesini ama biz en çok heyecanlıyız. Uzun zamandır zaten bu heyecanlarına ortak oluyorduk sinemacıyken. <laughs> Bugün de sonunda böyle bir koşuşturmacanın sonunda buraya geldik. Çok heyecanlıyız yani, onlardan daha heyecanlıyız. Onların mutluluğuna ortak olmaya geldik. Bugün neden bir koşuşturmaca oldu? Yani aslında biz her düğünde olduğu gibi burada da bir koşuşturmaca hali oldu yani. Onlara evet. hiçbir hiç iş bırakmamak için kendim. <gülüyor> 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 Onların mutluluğuna şahit oluyorsunuz ama sizde de sizin mutluluğunuz onlar şahit oldu diyebilir miyiz aslında bir arada? Evet, yani biraz öyle bir şey diyebiliriz. De evet, Siz ne söyleyeceksiniz? Ya ben de çok mutluyum. Ee, önemli Cihan çok değer verdiğimiz arkadaşlarımız. O yüzden böyle hani güzel, sorunsuz, onların mutlu olduğu bir gün olsun istiyoruz açıkçası. Onun için de sabahtan beri elimizden geleni yapıyoruz. Ama mutlular şu an, iyiler. Onlar heyecanlılar. Biz de onlar kadar heyecanlıyız ama bence çok güzel bir gece olacak. Sizde sırayla gidiyoruz. Sıra sizde olmasın yani artık böyle büyükten, küçükten, büyükten küçüğe doğru gider ya böyle. Ya bize daha var ya. Ben daha 20 yaşındayım. Hiç böyle şeyler yok yani aklımda. <laughs> Açıkçası ama bizim de çok güzel gidiyor. He. çok daha ve da sempatik yani. En teşekkür genç edelim. seçilen çiftler arasındasınız bu arada. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. tarafından da. Ay, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. nazarlardan da diyelim. <laughs> Beraber bir tatil planı var mı? Onu soralım. Evet var. Evet. Düğün bitsin. Hı. Hemen dörtlü hatta böyle Sinem, Cihan, ben, oh. Berk, böyle bir kalkan falan tartışıyoruz. Evet. Evet. Bakalım ne nefes almaya ihtiyacımız var. Şey. oraya beraber <laughs> bir balay diyebiliyor muyuz yani? Beraber değil aslında onlar yurtdışına çıkacaklar <laughs> ama bir tık daha var. Arayı biz bir kaçalım dedik sonra da onlar gidecekler artık. Öyle yani. Çok tatlı ve sempatik bir şey olacak. Aslında ben merak ediyorum, sürpriz bir evlilik teklifle gelir mi Antalya'da? Yok <laughs> <laughs> gel şimdi e, yok öyle bir düşüncemiz yok. Ee, bizim yani çok güzel gidiyor gayet iyi hiçbir problemimiz yok. Hı -hı. Ee, ama yani bu demek değildir ki planlarımız ve da geleceğe dair e, başka. Hedeflerimiz yok, Hı -hı. hedeflerimiz var hepimizin, en başta benim, her şeyden önce Nils'in, yandan devam ediyor falan dediklerim var, şu anda öyle bir durum yok ki. Peki ben hedeflerle ilgili son bir soru sormak istiyorum. Yurt dışından sana bir teklif gelsin, Hollywood olabilir ya da Avrupa sineması olabilir ve yaklaşık 4-5 yıl boyunca gelmeyeceksin diyelim, Nils'i de bunu istemiyor, sen olsan ne kararı verirdin? <laughs> yani açıkçası Nisun'un istemeyeceği kısma pek inanamadım. Muhtemelen benimle birlikte ya gelir ya da derken yani ben senin yanına gelmeye çalışırım, sen gelirsin falan <laughs> şeklinde ilerleriz diye düşünüyorum. Çok doğru bir cevap. <laughs> yani, yani, çok iyi tanıyorsunuz birbirinizi ya. <laughs> evet, evet. Öyle. Yani, en başında hani onun mutluluğu önemli. <laughs> Neresi olduğu çok mühim değil. Ee, gideriz, geliriz. Teşekkürler. Allah, ol... Allah ayırmasın Allah o zaman diye. Teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Kolay gelsin. Merhabalar. size. Merhabalar. Teşekkür ederim, çok sağ ol. Çok sağ olun. Ya. ya sarı ya, sen ne yapacaksın?